Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz şimdi evimizi süpürdük oğluşumla. O da bana yardım etti. Değil mi anneciğim?
Evet, kayma araba göstereyim. Siz de gördünüz mü? Beğendiniz.
Beğendiniz mi? Siz de gördünüz mü diyor. <laughs> Yerim ben seni. Ben birazdan dışarı çıkmayı falan düşünüyorum. Bugün Perşembe, A yüz bire.
Peki benim telefon var.
Evet aşkım. İhtiyacım olan bir şey vardı. Ee, ona bir bakacağım. Eğer kaldıysa onu alacağım. Saat şu an zaten on iki. Eymen'i birazcık parka falan götürürüm diye düşünüyorum.
Anne, anne, sen çağır telefon.
Çünkü birkaç gündür falan. Efendim aşkım. Evet bebeğim. Ee, birkaç gündür falan böyle dışarı çıkmak istiyor.
Evet, sana çağır.
Yerim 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 yerim.
Ben anne telefon çağırıyorum.
<laughs> Heh. Çaldır bakayım.
Yaşandı değil mi?
Alo. Alo. Eymen Bey'le mi görüşüyorum?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
O da telefon arıyorum biraz. Ya şimdi çıkarım dışarı.
Tamam.
Hadi hoşça kalın.
Ne yaptı aşkım çocuk?
Çocuk arabası sonra bakıyorum ki kıvırıyor, kıvırıyor. Ay, konuşmuyor. Aa bak anne, burada ev, ev yapıyor.
Evet. Arkadaşlar az önce bir tane çocuk yani Eymen'den bir yaş küçük falan böyle sokakta oynuyor.
Anne şunlara bak.
Evi de bayağı uzaktaymış sanırım. Kendi kendine yürümüş gelmiş. Bu da benim şansıma benim ayaklarıma geldi.
Anne.
Benimle birlikte yürüyor. Eymen'in elini falan tutuyor.
Ne?
Efendim aşkım.
Bak yıkılmış.
Şoka girdim açıkçası. Sonra orada bir tane komşu vardı tanıdım.
Anne.
Ona bıraktım dedim hani böyle böyle, Allah'tan o da tanıyormuş. Çocuk yani birkaç sokak arkada falan oturuyormuş.
Anne.
Efendim aşkım.
Bu düşerse kararla olur.
Evet anneciğim. Yani böyle sokağa çocuğu salıp sonra başıboş bırakmak gerçekten bilmiyorum, hiç akıl almaz şeyler değil.
Ev yık. Anne.
Böyle yani. Biraz üzüldüm bu duruma. İsteyen herkese nasip etsin gerçekten. Ne oldu bir tanem, çok mu korktun?
Evet bak yine kızdı galiba, ev yıkılacak da.
Aa, kıyamam ben sana.
Biz aşağı düşünce yıkılacak ev.
Sen de beni mi çekiyorsun?
Evet. Şuradan telefondan.
Tatlılığını yerim. Biz az önce A yüz bir'den geldik. Şöyle A yüz bir'den ayran çırpıcısı aldım ama şimdi makineye attım. Şöyle göstereyim size. Cam bu. on iki mi on üç T L'ye mi ne aldım. Bugün de ayran yapacağım. Yaparken göstereyim. Ee, az önce Eymen'cim gerçekten çok korktu. Ağlamaya falan başladı. Aslında da benim hatam. Makine nevresim takımını atarken ağzını açık atmışım. Tabii nevresim takımı dön-, döndürdükçe <laughs> döndürdükçe yani bütün çamaşırları içine yumak yapmış yani. Bildiğin kocaman bir yumak halindeydi.
Yani kızdı.
Makine kızdı mı bize?
Kedi kızdı, ev yıkılacak da az daha.
<gasps> Allah korusun bebeğim.
Ya aşağı düşeceğiz, ev yıkılacak.
Allah korusun bir tanem. İşte gördüğünüz gibi depremden dolayı böyle.
Makine kızdı gitti.
E işte Eymen birazcık etkilendi galiba. Tabii her böyle ufak bir sarsıntıda bu tarz böyle tepkiler vermeye başladı.
Televizyon, televizyon da toplanıldı.
Ben şimdi Eymen'i parka götüreceğim. Birazcık eğlensin hem de bu korkusunu atsın. Hadi gidelim aşkım. Ne oldu? Ne oldu?
Elimi bacakta açtım ama çocuk bacakta açmıyor ki.
Uçuyor. Yüz binlerle. Ben yapıyorum. Yukarı çıktı. Aşağıda büyüdüm. Büyüdüm aşağıda. Büyüdüm.
Büyümüş mü benim oğlum? Eymen'cim de güzelce parkta oynadı, zıpladı, hopladı. Bugünkü enerjisini de güzelce attı. Eymen'cim çok acıkmış. E tabi o kadar çok koşturdu ki. Tavuğum şimdi kaynamaya başladı. Birazcık daha kaynasın. Ondan sonra ben bulgur pilavımı yapmaya başlayacağım. Ev yapımı yoğurdum var birazcık. Bayağı da ekşi. Ben nedense tatlı yapamıyorum yani. Annem daha güzel yapıyor. Annem tatlı yapıyor, ben ekşi yapıyorum. <laughs> Neden bilmiyorum. Herhalde sevdiğim için sanırım. Bir de normalde mesela eğer tatlıysa yoğurdum, maden suyu falan döküyorum hatta. Muhtemelen siz de öyle deniyorsunuz diye düşünüyorum.
Anne geldi.
Evet, yemeklerimiz hazır. Böyle sunumlu falan yapmaya çalıştım ama <laughs> kendimce çok da başarılı olduğumu düşünmüyorum açıkçası. Eymen'cim de çok seviyor. Böyle diyor ki hatta yanardağlı anne wow falan yapıyor. <laughs> Çocuklar için bence eğlenceli bir menü. Benim için daha doğrusu. Hem sağlıklı hem de güzel. Birazcık tavuk suyum arttı hatta onu da belki yarın tavuk suyuna çorba yapabilirim. Buraya kadar beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. E, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.